Herkes büyük koşuyu beklemekte. Herkeste bir sabırsızlık, herkeste bir heyecan. Listeler teker teker etüt ediliyor, rakipler, jokeyler, atların orijinleri tartışılıyor, muhtemel neticeler ve bahsi müşterek haberleri kulaktan kulağa fısıldanıyor. At sahipleri, jokey kulüp ileri gelenleri ve misafirleri kopacak büyük heyecan kasırgasından evvelki sessizlik içinde bekliyorlar. Bu arada bahsi müşterek bir hayli kızışmış. Namlı tüyocular fikirlerini etrafa satmakla meşguller.
Orta kulvardan dokuz numaralı Zaman Rüzgarı geliyor. Şimdi liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. Temiz Su en dış kulvardan da Ağakaraca sprinte kalkıyor. dokuz numaralı Zaman Rüzgarı bir boy kadar lider. Temiz Su geliyor dış kulvardan da Ağakaraca geliyor. Zaman Rüzgarı direniyor. Temiz Su geliyor. Ağakaraca geliyor. Zaman Rüzgarı direniyor dış kulvardan. Ağakaraca geliyor. Ağakaraca geliyor. Son ortayla bir numaralı Ağakaraca Zaman Rüzgarı ve Temiz Su'yu yakalıyor. Üç safkan arasındaki birinciliği varış hakemliği bildirecek.
En dış kulvardan gelen üç numaralı İlkbahar diğer rakiplerine hakim olup farkı da bir buçuk boya kadar çıkartıyor. Orta kulvardan dört numaralı Ayverdi'nin, iç kulvardan Saltun Kadın, bariyer dibinden bir numaralı Binte Gör'ün çabaları var. Son iki yüz metre geçildi. bir buçuk boy kadar üç numaralı İlkbahar koşunun lideri. İç kulvarda bir numaralı Binte Gör, dıştan altı numaralı Özlenen Sayın atakları var. üç boy kadar üç numaralı İlkbahar önde ve kazanıyor. bir numaralı Binte Gör ikinci.
beş numaralı Ayabakan ikincilikteki farkı şimdi bir boyuna kadar düşürdü. Ayabakan'ın iki boy kadar gerisinde iç kulvarda iki numaralı Kafkaslı, dışında altı numaralı Demirsoy, iki buçuk boy kadar geride Yücelay, Uçan Bey, İzbatur sırasıyla koşuda son viraj dönüldü. Düzlüğe çıkıldıktan sonra beş numaralı Ayabakan lider oldu. İkinciliğe orta kulvardan iki numaralı Kafkaslı girdi. Daha geriden altı numaralı Demirsoy'un dışından Yücelay'ın çabalarını izliyorum. Koşuda son iki yüz metreye doğru şampiyonlar ayrıldılar. İçeride beş numaralı Ayabakan, dışarıda Kafkaslı. Daha geride de İzbatur üçüncülükte. Son yüzden sonra sıralama değişir mi? İçeride Ayabakan lider. Dışarıdan Kafkaslı'nın çabaları var. İki buçuk boyluk liderliğini Ayabakan son yüzde de koruyor. Diğer bir şampiyon Kafkaslı'nın önünde beş numaralı Ayabakan kazanıyor. iki numaralı Kafkaslı ikinci, bir numaralı İzbatur üçüncü, yedi numaralı Yücelay da dördüncü olarak Cumhuriyet Kupası koşusundan ayrılıyor.
Grubu buralarda böldüler. Başa baş mücadeleye girdiler. Tansiyon buralarda arttı. King Mango'nun bir adım önüne geçmeye çalışıyor. Uğurtay bir baş, bir boyun Uğurtay önde. King Mango saldırıyor iki safkan. Başa baş nefes nefese mücadele içerisindeler. Uğurtay şimdi hakimiyetini hissettiriyor ve üç yaşlı Tay Uğurtay kazanıyor.
on bir numaralı Burgaz liderliği aldı en dış kulvardan. iki numaralı Long Runner saldırıyor. on bir numaralı Burgaz rakiplerine geçit vermiyor. Önce Gazi koşusunu, ardından Ankara koşusunu, şimdi de Cumhurbaşkanlığı koşusunu Ahmet Çelik'le kazanıyor.
İki numaralı İzbatur önde dışarıdan. Kafkaslı geliyor, İzbatur liderlik koruyor fark. İki buçuk boy kadar iki numaralı İzbatur.
Mehmet Kaya ile Veli Efendi koşusunu kazanıyor. üç numaralı Kafkaslı ikinci, yedi numaralı İlkbahar üçüncü, beş numaralı Uçan Bey dördüncü oldu.
dört yüz doğru gidilirken beş numaralı Şeker Ağa liderliğini koruyor. Farkı iki boya kadar çıkardı ancak dışarıdaki üç numaralı Maximus Dream kolay bir şekilde geldi. üç yüzün hemen sonrasında iç kulvardaki rakibini yakaladığı gibi ondan liderliği alıp farkı da hızlı iki boya kadar taşıyor. İç kulvardan iki yüzden sonra Ryan Arel'in atakları olsa da üç numaralı Maximus Dream son yüze doğru gidilirken üç boy kadar koşunun lideri. İçeriden Ryan Arel ikinciliğe sarkıp öndeki Maximus Dream'i yakalamaya çalışıyor ancak avantajını koruyan üç numaralı Maximus Dream koşuyu altı numaralı Ryan Arel önünde kazanıyor.
beş boyluk farkla içeride bir numaralı Bossy Rover koşunun lideri orta kulvarda. üç numaralı Final Dance ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor. Fark dört boy kadar. bir numaralı Bossy Rover önde, dışarıda üç numaralı Final Dance geliyor. Fark azaltıyor. üç numaralı Final Dance liderliği alıyor ve koşuyu da kazanıyor.
Dış kulvarda bir boy kadar Demirdöven lider, Başkaynak Kutlerinoğlu saldırıyorlar. Son yüz metreye doğru Asak'ta Demirdöven lider, Başkaynak saldırıyor. Bir baş bir boyun Demirdöven önde, jandarma koşusunu bir numaralı Demirdöven kazanıyor. Üç numaralı Başkaynak ikinci.
Dışlarından dört numaralı Drive Faster onlara katılıyor. En dış kulvardan iki numaralı Ballıkaya'nın, altı numaralı Yıldırım Bey'in de gayretleri var. beş safkan arasında mücadele sürüyor. En dış kulvardan iki numaralı Ballıkaya ve altı numaralı Yıldırım Bey geliyor. altı numaralı Yıldırım Bey, iki numaralı Ballıkaya ve yedi numaralı Şeri Şeri Lady birincilik kararını varış hakemlerine bırakıyor. dört numaralı El Nino farkı boyuna kadar indiriyor. Son iki yüz metreye doğru Dombra direniyor. El Nino geliyor. iki yüze bu iki safkan yakın farklarla giriyor. İç kulvara yakın bir numaralı Dombra. Dışında dört numaralı El Nino. Müthiş bir mücadele. Yarışın başından beri iki safkan yan yana. Dombra pes etmiyor. El Nino geliyor. İçeride Dombra, dışarıda El Nino var. Mücadele fotoya kadar. Bir numaralı Dombra ve dört numaralı El Nino birincilik kararı varış hakemlerine bıraktı.
Ve orta kulvardan Rişvan Bey atak yaptı, geldi. İç kulvardaki Yelhan'ı yakaladı. Gerilerden orta kulvardan Yavuzhan'ın ve Haber Batur'un da ataklarını izliyorum. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. Rişvan Bey orta kulvarda lider. Orta kulvardan şimdi evet dört numaralı Haber Batur ve dışarıdan da Yavuzhan geliyor. Rişvan Bey önde. Haber Batur geliyor orta kulvardan. Rişvan Bey önde. Haber Batur geliyor. Rişvan Bey yakalıyor ve Cumhuriyet Kupası'nı dört numaralı Haber Batur kazanıyor. altı numaralı Rişvan Bey ikinci, üçüncü ve dördüncülük kararı son hatayla beş numaralı Mah ve iki numaralı Yavuzhan arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor.
İç kulvara doğru üç numaralı Batman Aslanı geldi. Daha geriden ortadan altı numaralı Saad'ın gücünün de azaklarıyla son iki yüz metreye girildi. Ortadan altı numaralı Saad'ın gücü gelip liderliği alıyor. Bir buçuk boyda fark yapıyor içeriden. Batman Aslanı geliyor. altı numaralı Saad'ın gücü Malazgirt koşusunu kazanıyor.
Bir numaralı Bamka üç koruyor. Son dört yüze doğru geliniyor orta kulvarda Ceylancan. En dış kulvardan şimdi İbocan'ın gayretleri var. Gerilerden Yavuzhan'ın, Halid'in. Orta kulvardan Arabım'ın gayretleri var ama dört boy kadar bir numaralı Bamka üç koşunun lideri. Orta kulvardan şimdi İbocan, en dış kulvardan Yavuzhan geliyorlar. Son iki yüze doğru geliniyor. beş boy kadar Bamka üç koşunun lideri. Son iki yüz geçiliyor. En dış kulvardan Yavuzhan ikinciliğe sarkıyor. Son yüz geçiliyor. yedi boy, sekiz boy kadar Bamka koşunun lideri. Yarışın birinciliğini şimdiden garantiliyor ve uzak farkla koşuyu bir numaralı Bamka üç kazanıyor. dört numaralı Yavuzhan ikinci, iki numaralı Halit üçüncü, üç numaralı İbocan dördüncü oluyor.
Ve son dört yüz metre Mirhat pistin ortasında dört boy farklı liderliğini devam ettiriyor değerli izleyiciler. Dış kulvarda Karaca Sultan, iç kulvardan evet Timurhan ikincilik mücadelelerini sürdürüyorlar. Son iki yüz metreye doğru gelinirken Mirhat altı boy önde, jokey de arka grubu kontrol ediyor ve son iki yüz metreyi de lider olarak geçiyor. Gerideki atlardan ikincilik mücadelelerini sürdürüyorlar. Dış kulvardan Yücehan'ın ikinciliğe gayretleri var Karaca Sultan'ın yanından. Mirhat çok rahat bir şekilde son metrelere lider olarak giriyor. İç kulvardan Timurhan, dış kulvardan evet Yücehan ikincilik mücadelesindeler ve potayı Mirhat çoktan geçti. İkinci lig kararı da Timurhan, Yücehan ve Kartal Bey arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak değerli izleyiciler.
Bahadır Harmoni'nin iki üç boy kadar önünde giriyor. Bahadır Harmoni dışarıdan atak yaptı fakat savrularak döndü. Vidar içeriden döndü. İkinci durumda Bahadır Harmoni üç dört boy kadar gerisinde. Arkada en iç kulvardan Big Ben, orta kulvardan Pekerol atak yapıyor. Evet, Vidar'ın üstünlüğü üç dört boyluk üstünlüğü devam ederken ikinci durumda iç kulvarda şu anda Big Ben, Big Ben'in dışında Bahadır Harmoni, Bahadır Harmoni'nin dışından Pekerol'un atağını izliyoruz. altı numaralı Pekerol atak yapıyor fakat üçüncü durumda henüz. Vidar uzak ara, evet önümüzden geçiyor. Bir numaralı Vidar ve Kadir Altınöz okşuyor kendisini. İki numaralı Big Ben ikinci, altı numaralı Pekerol üçüncü ve dört numaralı Bahadır Harmoni dördüncü son yarışseverler.
Yarışın son altı yüz metresi içinde Hafız öne geçti. Gül ikinci, Hanedan üçüncü, Kapkara dördüncü durumda son düzlüğe çıkıldı. Ve şimdi son düzlükte Hafız önde. Hanedan'ın atakları var içeriden. Dışarıdan Kapkara uğraşıyorlar. Hafız grubun lideri. Hanedan atak yapıyor içeriden. Gül'ü yakaladı. Son iki yüz metrede Hafız önde. Hafız birinciliği kazanmak üzere. Hafız büyük bir farkla Hanedan Kapkara atak yapıyor. Hafız kazanıyor.
Orta kulvarda beş numaralı Yavuzhan, iç kulvarda iki numaralı İbocan, en dış kulvarda yedi numaralı Caş'ın, onun da dışından dokuz numaralı Sıhtağan'ın atakları var. Son iki yüze doğru geliniyor. Orta kulvarda beş numaralı Yavuzhan, dışında yedi numaralı Caş, en dış kulvardan dokuz numaralı Sıhta, en iç kulvardan da üç numaralı Sergen de alıyor. Orta kulvarda beş numaralı Yavuzhan, dışından yedi numaralı Caş ve dokuz numaralı Sıhtahan geliyorlar ama Sayın Nurbiye Gülerce'nin beş numaralı Yavuzhan isimli atı Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası'nı kazanıyor. yedi numaralı Caş ikinci, dokuz numaralı Sıhtaha üçüncü, son hatayla dört numaralı Şentay koşuyu dördüncü olarak tamamlıyor.
Farkı iki buçuk boya kadar çıkarıyor. Son yüzde fark üç boy. Asian Final önde. Asian Final adını ezberletiyor. Sakarya koşusunu Asian Final kazanıyor.
İçeriden gelen rakibi dört numaralı Saad'ın gücüne yaklaşmaya başladı. Daha geriden dıştan beş numaralı Yılma Başar'ın ataklarıyla son iki yüz metreye girildi içeride. Liderlik dört numaralı Saad'ın gücünde. Dışarıdan beş numaralı Yılma Başar geliyor. Yılma Başar ve Halis Karataş yine bir birinciliğe koşuyor. Dışarıdan gelen Yılma Başar bir kez daha kazanıyor.
Dış kulvardan Estrobero, en dış kulvardan altı numaralı Long Runner geliyor. Orta kulvardan Estrobero, en dış kulvardan Long Runner geliyor. Alıyor liderliği. Farkı açıyor. Kupaya uzanan altı numaralı Long Runner oluyor.
İçeride bir numaralı Luna Lovegood, dışında Light of Darkness mücadelesi sürüyor. Dıştan Melina Moore, onun dışından İllüzyon'un çabaları var. Hakim olan Light of Darkness öne geçti dışından. Melinam geliyor son elli metre. Melinam geliyor. Light of Darkness ve Melinam beraber geçiyor potoyu.
Bir numaralı Vernaz'ın son yüz metre önde giriyor. beş safkan fark azaltmaya çalışıyor ama buna izin vermiyor. Bir numaralı Vernaz'la koşuyu kazanıyor. dört numaralı Kingsman ikinci, yedi numaralı Vateşin Okiseki üçüncü.
Atlar düzlüğe çıktı. iki numaralı Arda Şah son dört yüz metrede üç üç buçuk boy farkla lider giriyor. İç kulvarda üç numaralı Azman Tor var. Ortadan dört numaralı Call to Victory. Yanından Alihan, onun dışından on numaralı Yamanlar Bey ve daha geriden Long Runner atağa kalkıyor. Son iki yüz metrede İç kulvarda Arda Şah önde girdi. Ortadan dört numaralı Call to Victory geliyor. Son yüz metre Call to Victory öne geçiyor. Long Runner da peşinde. Call to Victory kazanıyor.
dört numaralı Gold Design'ın gayretleri var. Benim Laskıt'a yine aman vermedi. İki numaralı Cemalcan buralarda yürüyüp liderliği aldı. Geri grubu kontrol ediyor Müslüm Çelik. dört boy kadar geride Askıt'ın gerisinde Gold Design var. iki yüz tabelasından sonra ivmeyi artırdı. Vitesi artırdı. on boya kadar çıkarttı farkı. iki numaralı Cemalcan gerilerden Gold Design'ın ikinciliğe gayretleri var. Potayı tutarak iki numaralı Cemalcan buluyor. dört numaralı Gold Design ikinci. Bir numaralı Askıt üçüncü.
Ve koşu başladı. Kara Mehmet ekürüsü yarışı süratli bir tempoyla açtı. Dante numarayı aldı, ekürüsü Nesloş peşinde. Favori Apache arka grupta iki bin startına giriyorlar.
Gazi galibi Apache. Fikret Yüzatlı ekürüsünden üç yaşlı Doro erkek. Gersi Yüz ve Fanler'in yavrusu. elli sekiz kiloyla koştu, jokeyi Mümin Çılgın'dı.